Ameliyatsız, ağrısız varis tedavisi birkaç yöntemle yapılabilir. Bunlardan bir tanesi radyofrekans ablasyon, bir tanesi endovenöz lazer ablasyon, bir tanesi köpük tedavisi. Bunlar seçenek olarak kullanılabilir. Yalnız burada zaten temel tedavi yöntemi bacaktaki damarın içten yakılması. Bunlardan hangisinin kullanıldığı o kadar önemli değil. Sonuç itibariyle yapılması gereken şey o damarın kapatılması. Hasta yürüyerek gelir. Hastaya ultrason eşliğinde işlem yapılır. İşlem sırasında öncelikle femoral blok yapıyorum ben ve bu sayede bacağı uyuşuyor hastanın. Hasta ağrı hissetmiyor. Sadece dokunduğumu hissediyor. İşlem sırasında da yukarıdaki ekrandan hasta yapılan işlemi an be an izleyebiliyor. Nasıl yapıldığını da görebiliyor. Bu da büyük bir avantaj. Sonrasında da işlem bittikten sonra gene hastamızla sohbet ederek bacağında bu arada uyuşukluğu geçmiş oluyor. Varis çorabını giydiriyoruz. Hastamız gene yürüyerek kendi işlerine geri dönebiliyor. Ve hani bunun için ekstra bir dinlenme süresine gerek olmuyor. Ertesi günü işine gidebiliyor. Yani iş çıkışı gelip işlemini yaptırıp akşam evde dinlenip ertesi günü işbaşı yapabiliyor hastalarımız.